Merhaba merhaba Melda Yücel T V'den merhaba. Temmuz'a geri sayım tık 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 ilerliyoruz. Bugün ayın kaçı? on yedisi. on yedi Haziran iki bin yirmi beş Doçent Doktor Okan Güray Bülbül ile birlikteyiz. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda sosyal güvenlik uzmanı. Hocam merhaba.
Merhabalar Melda Hanım.
Neden tık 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 dedim? Çünkü zammı göreceğiz, değil mi? Özellikle üçü gelecek. Üçünde açıklanacak Temmuz üç. Enflasyon ve biz zammı göreceğiz. Asgari ücrete zam var mı, bunu konuşacağız. Enflasyon farkları ne olacak, bunları konuşacağız. Hepsi ve daha fazlasını sizinle konuşacağız. Ben dün akşam e, gece yarısı hatta bir anket e, yayınladım. Dedim ki asgari ücrete zam olur mu sizce dedim. Temmuz'da zam olur diyenler şu anda yüzde on altı. Asgari ücrete ara bir zam hayatta yapmazlar dedim. Yüzde seksen dört var orada. Yüzde seksen dört hayatta yapmazlar. Orada da sorular var. Onları da size soracağım. Nasılsınız?
Melda Hanım, iyi olmaya çalışıyorum. İyi olmaya gayret ediyorum. Tüm çalışanlar, emekçiler gibi. Ama ne yazık ki az önce sizin söylediğiniz veriler iyi olmamızı pek e, mümkün kılmıyor açıkçası. Ama e, iyi olmaya gayret ediyoruz, öyle söyleyeyim.
Asgari ücrete ara zam var mı demezden önce bir iki e, son dakika var, onu söyleyeyim. Daha doğrusu yola çıkan son dakika. Otoda Ö T V indirimi hayal oluyor. Değişiklik meclise gidiyor. yüzde kırk Ö T V dilimi mesela ortadan kalkıyor. Zaten o dilime giren kaç tane vardır ki diyebilirsiniz ama yine de Ö T V seksende, yüzde seksende sabitleniyor. Hibrit otomobillerde Ö T V değişiyor. E, bu dört dilim vardı. O tarih oluyor yani. Elektrikler için de yetki Cumhurbaşkanı Erdoğan'a geçiyor. TOGG ve B Y D için bir anlamda burada tek yetkili Cumhurbaşkanı olacak. E, yetki yalnızca Cumhurbaşkanı'nda olacak. Değişim önemli. E, zaten yüzde kırk fiiliyatta yoktu ki diyebilirsiniz ama hiç ortadan kalkmaması enflasyon nezdinde de önemli dedik. Geldik asgari ücrete. Yani şunu demeye çalışıyorum. Her yerden bir şeyler yapılırken hani enflasyon konusunda e, asgari ücretli ne kadar ezdirilmeyecek, karşısında ne kadar ezilmeyecek? Asgari ücret Ocak ayından beri Türk İş'in açıkladığı açlık sınırının altında. Temmuz'da ara bir zam kaçınılmaz ama olur mu hocam?
Çok olacak gibi gözükmüyor Melda Hanım açıkçası. Ee, hem sizin yaptığınız anket bunu biraz doğruluyor. Çünkü aslında e, ekonomik göstergeleri ve süreci bir bütün olarak değerlendirdiğinizde çok böyle bir ihtimal varmış gibi gözükmüyor. Bunu da en iyi aslında sizin yaptığınız anketi cevaplayanlar gözlemiş durumda ve açıkça çok da büyük bir beklenti içerisinde olmadıklarını ortaya koymuş durumdalar. Diğer taraftan şöyle tabloya bir Ocak ayından itibaren bakarsak aslında bunun olup olamayacağını değerlendirmek daha kolay olabilir. Ocak'ta biliyorsunuz Türk İş imza atmamıştı ve Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun bu yapısı devam ettiği sürece bir daha masada olmayacağını açıkça ifade etmişti. Elimizde böyle bir veri var. Diğer taraftan E, masanın diğer tarafı işveren ve hükümet eğer derse ki biz bir güncelleme yapacağız, Türk İş buna elbette ki imza atacaktır. E, ama böyle bir talep var mı? Bugün ayın on yedisi. E, bu nasıl olabiliyor asgari ücretteki artış? Komisyonun göreve çağrılmasıyla oluyor. Hadi diyelim bugün itibariyle göreve çağrıldı. Yarın komisyon toplandı. on beş gün, on üç gün gibi bir sürede artışta mutabık kalınabilir mi? Kalınabilir. Az önce söylediğim gibi Türk İş komisyonun yapısını eleştiriyor ama yüzde on beşlik, yirmilik bir artışa mutlaka imza atacaktır. Çünkü çalışanların refahının korunması, satın alma gücünün e, sağlanabilmesi adına burada imzadan çekinmeyecektir. Diğer taraftan böyle bir e, toplantı talebi gelmez, çağrı yapılmazsa asgari ücrette bir zam da olmayacakmış gibi gözüküyor. E, otuzla açılmıştı Ocak ayında biliyorsunuz, yüzde otuz zam söz konusu olmuştu. Ona rağmen Ocak ayındaki e, Türk İş'in açlık sınırı yirmi iki bin yüz otuz bir liraydı. Yani Ocak'tan itibaren aslında asgari ücretli açlık sınırının altındaydı. Mayıs'ta yirmi beş bin T L'ye çıktı bu rakam, zaten altında. Dolayısıyla olacak mı sorusunun cevabı çok mümkün gözükmüyor. Olmalı mı sorusunun cevabı kesinlikle olmalı.
Evet, şimdi ileriye doğru baktığımızda da aslında hani bundan sonrası nasıl olacak dediğimizde de aslında e, piyasa katılımcılar anketine baktığımızda orada da hani e, devam ediyor, yani enflasyon da devam ediyor, öngörüler bunu gösteriyor. Mesela dolar tahmini e, kırk üç lira elli yedi kuruş piyasa anketinde kırk üçten kırk üç yetmişten kırk üç elli yediye gelmiş. Enflasyon tahmini yüzde yirmi dokuz virgül seksen altıya gelmiş, yüzde otuzun üstünde. Ama hani bu TÜİK'e göre beklentiler, yani ne kadarı, yani çalışan emekli memur enflasyona bu noktada e, o zaman ezdirilecek gibi mi diyoruz? E, aslında şöyle bir hesaplama da yapabiliriz. Yine de hani, hani manifest diyorlar ya, bir şekilde iyi düşünelim diyelim. yirmi iki bin yüz lira olan asgari ücret yüzde yirmi zamla dört bin dört yüz yirmi lira artar sadece ve sadece, değil mi hocam?
Evet, yani artışın yüzdesel olması zaten konuştuğumuz gibi eriyen bir satın alma gücünü korumakta yeterli değil. Ama olmalı ki en azından bu rakam, bazı rakamın yukarıya çıkması sağlanabilsin. Dolayısıyla dört bin dört yüz yirmi T L'lik artış büyük bir satın alma gücünde koruma yaratacak mı? Hayır. Ama olmadığı zaman az önce söylediğiniz gibi yüzde otuzluk bir enflasyon hedefi, yıllık hedeften bahsediyorum. Zaten bunun yarısı gerçekleşmiş durumda beş ayda. E kalan yedi ayda satın alma gücünün korunması mümkün olmayacaksa bu kez Ocak ayında da konuştuğumuz bazı toplumsal sorunların ortaya çıkma riski var Melda Hanım. Yani artık çalışmanın, kayıtlı çalışmanın çok da matah bir şey olmadığı, çalışmanın çok kıymetli görülmediği bir toplum yapısına doğru gidiyoruz. Ücretlerin bu seviyede kalması halinde. Bu da başka bazı sosyal sorunlara neden oluyor. Bunlardan bir tanesi suç oranındaki artış, ikincisi madde kullanımındaki artış. Siz eğer E, iş gücü piyasasında çalışanların gelirlerini koruyamazsanız ortaya bu gibi başka sorunlar çıkabilir. O yüzden mutlaka ben artış yapılması gerektiği düşüncesindeyim. Ha, bunun tabii ki oransal bütçeye getireceği, bunlar işin ekonomik tarafı ama işin sosyal tarafında bu artışın yapılması lazım ki çalışmak hala anlamlı bir şey olarak e, kalabilsin. İş gücü piyasasına yeni giren gençler ve özellikle kadınlar için asgari ücret düzeyindeki gelirin bir anlamının korunması gerekiyor. Aksi takdirde e, ne yazık ki işte bahis oynama, kumar oynama, sanal kumar gibi işler çok e, e, artış e, kazanıyor. Diğer taraftan söylediğimiz gibi ne yazık ki bazı toplumsal sorunların da ortaya çıkma ihtimali ne yazık ki artıyor.
Dediğiniz önemli bir şey hocam. Çünkü siz öğrencilerle, gençlerle birliktesiniz. Yani burada bunu görüyorsunuz. Yani bu rakamdan ibaret olmadığını, hani biz diyoruz ya dört bin dört yüz lira artsa ne olur, insanların hayatına ne değişir, ama ona da çok şey ve gençlere umut vermek adına bu söylediğiniz sosyal değişim önemli. Çünkü siz şeyi görüyorsunuz. Gençler hani e, ben bu parayı almasam hocam ne yapacağım? Hani ailem zaten ne kadar gönderebiliyor ki diyor. E, sanal kumardan tutun da madde bağımlılığına, gençlerimize Allah korusun diyorum bu noktada. E, gerçi hani başka şeyler de yapılmalı, onun da sesi olalım e, istediğim için bunları söyledim. Aslında şöyle asgari ücrete zam dediğimizde e, hani hiç ses yok dedik ama bir cılız bir sesi bile hani bir haberleştiriyoruz. İşte açıklama var, açıklama var şeklinde bütün haber portalları görmüştü. AK Parti Grup Başkan e, Başkanı Güler'in açıklamalarını. Asgari ücrete Temmuz'da zam yapılıp yapılmayacağı sorulunca zamanı geldiğinde dedi. Yani o zaman konuşuruz dedi ama bu bile haber oldu. Çünkü herkes bir umut arayışında. Yani bu zaman geldiğinde hani kestirip atmadı, zamanı geldiğinde konuşuruz dedi. Yani buradan bir şey çıkar mı?
Yani zamanının geldiğini söyleyebiliriz. Böyle e, yani artık e, Temmuz ayı itibariyle asgari ücrette bir artış yapılacaksa bugün yarın bir gelişme olması lazım.
Zaten zaman bu zaman.
Ama biraz sonra konuşacağımız kamu işçilerinin toplu çerçevesi aslında bu süreci de çok yakından ilgilendiriyor. Zaten aslında Hak İş ve e, Türk İş'in birlikte yürüttüğü kamu çerçeve protokolü ile ilgili görüşmeler TÜHİS ve bakanlıkla yapılıyor.
Evet.
Zaten burada bir uzlaşma sinyali çıkarsa, ki henüz talepler birbirinden çok uzak durumda, ama burada bir uzlaşma ihtimali söz konusu olursa o zaman asgari ücret de gündeme gelecektir. Ve bunun için şöyle bir e, tabloyu ortaya koyabiliriz, takvimi daha doğrusu. Bugün on yedisi, Temmuz'un on beşine yirmisine kadar asgari ücrette bir güncelleme yapıldığında biliyorsunuz işçiler çalışıp sonra ödeme alıyorlar. Dolayısıyla Temmuz ayı maaşlarına yansıyabilir. O yüzden ne olacaksa bu otuz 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 beş günde olacak. Hem kamu çerçeve protokolü hem asgari ücretle ilgili. Eğer bir şey olmazsa özellikle kamu çerçeve protokolüyle ilgili ne yazık ki sıcak bir yaz bizleri bekleyecek diyebiliriz. Asgari ücrette konfederasyonların eli çok güçlü değil. Az önce de ifade ettim. Ocak ayında Türk İş imzalamadı ve masadan kalktı. Bunun dışında yapabileceği herhangi bir şey yoktu. Ama kamu çerçeve protokolünde iş böyle değil. Şu an zaten pek çok sektörde uyuşmazlıklar tutulmaya başladı. Arabuluculuk süreçleri yavaş yavaş ta- tamamlanıyor. Bunun sonrasında işçilerin elinde bir grev hakkı var. Bu grevin kullanılıp kullanılmayacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Eylemler hafif hafif başladı. Geçtiğimiz hafta Türk İş bir basın açıklaması yaptı e, Ankara'da. Bundan sonraki süreçte bugün Çalışma Bakanlığı'yla bir görüşme var. Yarın Maliye Bakanlığı'nın önünde eylem yapacak Türk İş. Dolayısıyla e, tepkiler yavaş yavaş dile getirilmeye başlandı. Söylediğim gibi otuz otuz beş günlük süre içerisinde hem kamu çerçeve protokolü hem asgari ücrette bir gelişme olmazsa pozitif anlamda e, sıcak bir yaz bizleri bekliyor.
Evet, kavurucu manasında. Şimdi e, şöyle bir şey var aslında. E, TÜİK'in açıklamasına baktığımızda ücretli çalışan sayısı on beş virgül yedi milyona yaklaşmış durumda. Yani bu sadece asgari ücretliyi değil, e, işte kamu işçisini değil, bütün herkesi ilgilendiriyor. Yani onun üst diliminde çalışanı da ilgilendiriyor. Zaten aradaki fark kapanmıştı. Herkes buna bakıyor. Şirketler de onun e, normalde öyle oluyordu. Bir tık altında yapıyordu yapacaksa da. E, ara zam olur mu olmaz mı noktasında. Değil mi hocam? Burada da bir şey dersek şunu da ekleyerek söyleyeyim. Süreyi sağlıklı kullanmak adına. E, kıdem tazminatı ne kadar artar? Değil mi? Hani bir de olayın o boyutu var. Hani çalışmadan soyutuluyor dedi ya. En düşük zamda bile her yıl ekstra yedi bin lira e, alınacak şeklinde haberler var. Nedir işin aslı?
Evet, şimdi asgari ücret yalnızca asgari ücretlileri ilgilendiren bir mesele değil. Ailelerini katıyorum, toplumun tamamını ilgilendiren bir mesele. Diğer taraftan asgari ücretteki artış ve e, az önce konuşacağımız bu e, emekli aylıklarında ve e, S S K ve Bağkur emeklileriyle memur emeklilerine yapılacak zam da aslında kıdem tazminatı başta olmak üzere çalışma hayatındaki pek çok göstergeyi yakından ilgilendiriyor. Şimdi on beş nokta sıfır dokuzluk bir beş aylık enflasyonumuz var. Buna e, öngörü olarak yüzde iki bir Haziran ayı ek, enflasyonu eklersek toplam kümülatif enflasyon on yedi nokta üçe gelecek. Bu doğrudan S S K ve Bağkur emeklilerinin zammını oluşturacak. Diğer taraftan görevdeki memurlar ve memur emeklileri için ise toplu sözleşmede belirlenmiş bir zam oranı var. Bu da yüzde beş. Bunun üzerine bir önceki altı aylık e, zam oranının, yani yüzde altıyı aşan enflasyon ekleniyor. Toplamda yüzde on altılık bir zamma geliyor. Şimdi bu yüzde on altılık zammın kıdem tazminatını, işçilerin kıdem tazminatı tavanını etkileyen durumu şöyle.
Memur, görevdeki memurlara yüzde on altı nokta birlik bir zam yapılırsa e, bir yıllık en üst düzey kamu görevlisinin bir yıllık ikramiye tutarı kıdem tazminatının tavanını oluşturuyor. O da yüzde on altı nokta bir artacak. Dolayısıyla kırk altı bin altı yüz elli beş T L bugün için kıdem tazminatı tavanı, yedi bin beş yüz on bir T L'lik bir artış ortaya çıkacak. yüzde on altı nokta birlik bir zam söz konusu olursa. E şimdi bu da sizin söylediğiniz gibi her yıla kıdem tazminatı biliyorsunuz çalışılmış bir yılın karşılığı olarak ödeniyor. Dolayısıyla on yıllık bir kıdemi olan kişinin otuz Haziran'da işten ayrılmasıyla bir Temmuz'da işten ayrılması arasında yetmiş bin liraya varan bir fark demek. on yıllık kıdemi olduğunda ve şu anki ücretinin kıdem tazminatı tavanının üzerinde olduğunu, kıdem tazminatına esas ücretinin bunun üzerinde olduğunu varsayarsak. Dolayısıyla kıdem tazminatı açısından böyle bir farklılık söz konusu olacak. Yani söylediğimiz gibi yüzde ikiden bir varsayımla hesapladık. Bunun altının çok mümkün olduğunu ben düşünmüyorum. Tabii TÜİK'in rakamlarını ayın üçünde göreceğiz ama yüzde ikinin altına çok düşmeyeceğini düşünüyorum. Böyle bir durumda yüzde on altı. Eğer yüzde üç olursa enflasyon yüzde on yedilik bir artış olacak. Görevdeki memur ve memur emeklilerinin zam oranı yüzde on yediye çıkacak. O da kıdem tazminatını söylediğimiz gibi yedi bin beş yüz yerine sekiz bin T L'lik bir farka götürebilir. Ha tabii bu on yedi nokta üç ve on sekiz buçuk yüzde iki ve yüzde üçlük enflasyon öngörüsüyle S S K ve Bağkur emeklileri ile memur ve memur emeklileri arasında e, bir fark doğuruyor. Bunun, bunun kapanması yönünde bir beklenti var. Oluşacaktır daha doğrusu. Ama ne yazık ki şöyle bir geçmişe döndüğümüzde iki bin yirmi dördün ocağında yüzde on ikilik bir fark vardı hatırlarsınız. S S K'lılar lehine bu fark kapatılmıştı. Temmuz'da yüzde beşlik bir fark vardı, kapatılmadı. Ee, Ocak'ta iki bin yirmi beşte dört nokta ikilik bir fark vardı. S S K'lılar lehine kapatılmadı. Buradaki yüzde birlik fark kapatılır mı? Göreceğiz. Diğer taraftan on yedi nokta üçün veya on sekiz buçuğun yukarıya tamamlanması refah payı yönünde bir beklenti mutlaka oluşacaktır. yüzde yirmi veya yüzde yirmi beş e, çekilmesi yönünde. Ama bu da söylediğimiz gibi az önce söylediğimiz iki değişkene bağlı. Asgari ücrette bir zam olmaz. Kamu çerçeve protokolü sendikaların taleplerinin çok altında sonuçlanırsa burada da bir refah payı artışından çok e, büyük bir beklentiye girmemek gerekecektir.
Evet. Bu arada e, onu e, baktım, emin olmak istedim. E, piyasa katılımcıları anketinde neydi Haziran enflasyonu tahmini beklentisi diye yüzde bir nokta altmış bir. Hani bir elli üçün üzerinde zaten emekliye, memura, asgari ücretliye zam konuşulduğu zaman hep düşük geliyor. <laughs> Yani zamanlaması manidar oluyor ne yazık ki. Hani gülüyoruz ağlanacak halimize gibi bir durum. Tekrar geçelim, e, sonlandırırken kamu toplu iş sözleşmesinde e, talepte nedir son durum? Oradaki çerçeveye bakalım, değil mi? E, nedir hocam? Ne diyebiliriz burada kamu işçisine?
Melda Hanım, şimdi geçtiğimiz hafta e, TÜHİS ve hükümet tarafı ilk teklifi masaya getirdi. Biliyorsunuz bundan önce Şubat'ta başlayan aslında süreç doksan gün hiçbir karşılık bulamamıştı. üç toplantının arkasından hiçbir talep gelmeyince e, bayramdan önce Türk İş bir basın açıklamasıyla bu talebin artık masaya gelmesi gerektiğini şiddetli bir şekilde ifade etti. Bayramdan sonra teklif e, sunuldu fakat talep edilenle teklif edilen arasında ciddi bir fark var. Türk İş ve Hak İş birlikte yürütüyor bu süreci ve ilk altı ayda yüzde elli, ikinci altı ayda yüzde yirmi beşlik bir zam talebi var. Fakat TÜHİS ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın e, ortaya koyduğu teklif ilk altı ayda yüzde on altı, ikinci altı ayda yüzde sekiz olunca açıkçası e, konfederasyonlarda bir soğuk duş etkisi yarattı. E, burada bundan sonraki sürecin nasıl ilerleyeceğiyle ilgili önümüzde iki tane aslında gelişme var. Bir tanesi bugün e, saat on üçte e, konfederasyonlar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na gidiyorlar. Bu teklifle ilgili bir görüşme yapmak için. İkincisi de yarın e, Ankara'da Maliye Bakanlığı'nın önünde konfederasyonların bir eylemi olacak. E, Seslerini biraz daha e, kuvvetli bir şekilde duyurmak adına. Şimdi bunların yansıması ne olur? Bu teklifteki oranlar e, beklenen seviyeye çıkar mı? Onu göreceğiz. Diğer taraftan tabanda bir ciddi bir beklenti var. E, yüzde ellilik talep sonrası yüzde otuza imza atılır mı? Onu ilerleyen süreçte göreceğiz açıkçası. Ama söylediğimiz gibi sendikaların bu konudaki eli biraz daha güçlü asgari ücret tespit komisyonundan farklı olarak. Burada e, eylemler söylediğim gibi zaten başladı ama bunlar viziteye çıkma, e, iş yavaşlatma, işe geç gitme gibi e, üretime e, etki edecek düzeye dönüşebilir. Diğer taraftan grevde, masada bir formül. Bunu açıkça ifade ediyor konfederasyonlar. Masada uzlaşma eğilimindeler. Çünkü hatırlayın işte İzmir'de yaşanan süreçler bu konuda grevin hem işçilere hem işverene çok bir pozitif yansıması yok. Tercih edilen bir şey değil ama çok iyi bir benzetmedir. Bir sendikacıdan duymuştum, onu paylaşayım sizlerle. Babadan kalma bir silah gibidir grev. Orada asılı durur. Kullanmamanız kullanacağınız anlamındaki gücünden daha fazladır. Yani grevi bir silah olarak kullanmak önemlidir. Bu pazarlıklarda evet çok büyük bir silah ama hem işçilerin e, grev süresince e, bu e, direncinin azalmaması için bunu kuvvetli bir silah olarak kullanıp masada bitirmek daha olumlu bir tercih olabilir ama hiç beklenen düzeye yaklaşmazsa e, hükümet ve TÜHİS'in talepleri elbette ki bu babadan kalma silahının da kullanma, kullanılması gerekebilir. O yüzden bu on on beş günlük süreç mutlaka belirleyici olacaktır. Bugün ve yarınki görüşmeler sonrası tablo biraz daha netleşecek ama yüzde ellinin altında kalan yüzde otuz otuz beşlerdeki bir artış oranının teklif edilip edilmeyeceğini ve bunun karşılık bulup bulmayacağını elbette birlikte göreceğiz.
Çok önemli gerçekten. Hani bu enflasyonda, TÜİK'in enflasyonuna göre bile nasıl yaşasınlar bu meblağlara, çok önemli. Şimdi şöyle bir toparlayacak olursak aslında manşet şu çıktı: asgari ücret zammı için tam zamanı. Hani zamanı geldiğinde demişti ya Sayın Güler. E, bugün yarın harekete geçmeli ki zam olsun dediniz değil mi hocam? Son bir e, bu konuda netleşirsek.
Evet, kesinlikle, yani tam zamanı, eğer bir şey yapılacaksa e, komisyon bir an önce e, davet edilmeli ve belirlenecek artış oranı hayata geçmeli. Bu çünkü yalnızca asgari ücretlileri değil, toplumsal hayatın bütününü ilgilendiren bir mesele. Diğer taraftan bununla birlikte evet şu an e, ekonomik göstergeler çok e, pozitif değil. Diğer taraftan küresel bazı riskler de var ama bunların satın alma gücünün korunması ve işçilerin refahının sağlanması adına alınabilecek önlemlere mani olmaması gerekir. Asgari ücret, emekli zammı ve kamu çerçeve protokolünde mutlaka bir pozitif adım gelmeli. Aksi takdirde dediğimiz gibi sıcak bir yaz ve ne yazık ki hareketli bir yaz bizleri bekliyor gibi gözüküyor.
Evet, e, başta da dediğim gibi YouTube gönderilerde anket yapmıştım. E, nedir asgari ücrete Temmuz'da zam olur mu dediğimde yüzde on altı olur dedi. Asgari ücrete ara bir zam hayatta yapmazlar dediğimde yüzde seksen dört buna katıldı. Oradan e, hemen kısaca iki soru yanıtlayalım mı hocam? E, son dedim ama not almıştım çünkü. E, emekliye yarı yıllık yüzde on bir elli dört zam verilmişken asgari ücretliye yıllık yüzde otuz zam verilmişken asgari ücrete tekrar ara zam verilirse emekli aynı zam oranı kesinlikle yakalayamaz. Bu adil mi sizce diyor. Biri on dört bin beş yüz, biri yirmi iki bin yüz. Yavuz Bey böyle diyor. E, aslında alım gücü değil mi sorun olan?
Evet, yani burada asgari ücretliye yüzde otuz verilirken emekliye yüzde on bir nokta elli dört verilmesi meselesini tersten okumak gerekir. Asgari ücretliye yüzde otuz verilmesi az ve aslında daha yükseğini hak ediyor asgari ücretli. Emekliye yüzde on bir nokta elli dört verilmesi zaten çok az. Dolayısıyla asgari ücretliye fazla verildi, şimdi tekrar bir zam yapılmasın demek yerine yüzde on bir nokta elli dört yetersizdi. Bunu yukarıya çekmek lazım. Temmuz'da da gerekiyorsa bir refah payı e, emekli maaşlarına yansıtılması gerekir demek bence daha doğru.
Ramazan Bey de diyor ki olası kötü senaryolarla alakalı bir sorun diyor olsun diyor. Küçük işletmelerde çalışan asgari ücretli veya kurumsallarda çalışan asgari ve asgariye yakın ücretlerde çalışılan, çalışanlar konuşulan küçük işletmelerin iflasları, büyüklerin konkordata ilanları, doğru düzgün küçük paralarla zor gün akçesi biriktiremeyenler ne yapabilir öylesi günler için diyor. Hani finansal okuryazarlık diyoruz da hani yirmi iki bin yüz dört alınca da neyin finansal okuryazarlığı? Onlar zaten bu parayla ayı döndürüyorsa bir finansal okuryazarlık. Bir şey demek ister misiniz?
Ya şunu söylemek isterim burada açıkçası. Ee, iz-, yani izleyicimizin sorusu iki şeye işaret ediyor. Bir, asgari ücrete verilecek zam enflasyon doğurur mu? Hayır, doğurmaz. Akademik literatür bunu doğurmaz.
O çok önemli, evet.
Yani zaten şu an yirmi iki bin yüz dört T L'lik e, geliri olan kişi bu asgari ücret arttığında bunu hemen tüketime yöneltecek ve fiyatlar genel seviyesi tekrar yukarıya çıkacak diye bir şey yok. Dolayısıyla enflasyon yaratmaz. Ha, diğer taraftan istihdamda bir azalma ya da mevcut istihdam düzeyinin altına inilmesi gibi bir risk var mı? Evet, olabilir. Özellikle biz bunu hatırlayın iki bin on altıda yüzde ellilik zamla e, da biraz yaşamıştık ama o zaman şu yapılmıştı. Asgari ücret desteği hayata geçirilmişti. Gerekiyorsa yüzde yirmilik zam yapılır asgari ücrete, yüzde yirmi de asgari ücret desteğine zam yapılır. Bu risk ortadan kaldırılır. Ama söylediğimiz gibi burada önemli olan mevzuya biraz da sosyal politikacı olmanın gerektirdiği hassasiyetle baktığımızda evet, işletmelerin yaşamasını sağlamamız lazım ama şu an zaten ekonomik tablo sadece ücret maliyeti nedeniyle işletmelerin hayatta kalmasını engelleyecek bir tablo değil. Dolayısıyla buradaki e, ilave maliyeti karşılayacak bazı yeni teşvikler veya halihazırdaki asgari ücret desteğinin de aynı oranda arttırılması gündeme gelebilir. Ama yalnızca asgari ücretteki artış nedeniyle işletmelerin çok büyük e, risk altında kalacağını ben çok düşünmüyorum açıkçası.
Çok teşekkürler değerli hocamız. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda sosyal güvenlik uzmanı Doçent Doktor Okan Güray Bülbül Melda Yücel T V'deydi. E, ağzınıza sağlık hocam. İzleyicilerimize de abone değilseniz abone olun lütfen, ücretsiz diyorum. Son derece ücretsiz. Bu hayatta ücretsiz ne kadar şey kaldı ki, değil mi ki? Hiç katılımcı yok, bir şey yok. Abonelik, ücretli abonelik yok, ücretsiz. Beğendikten sonra da bir hype çıkıyor. Ona da şöyle bir dokunursanız şahane olur. Ee, iyi haberlere diyelim hocam. Mucizeler olsun. Ee, zamlar beklendiği gibi gelsin. Çalışan e, lehine, dengelerde tabii ki bütçelerde bozulmasın. Sağ olun.